Tombik ve atlı ve boncuk var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Az önce miau
Kavga ediyorlar. Yani kilitlediler birbirini arkadaşlar.
Boncuk korkak kediyi kovaladı.
Kankam Neva da var. Arkadaşlar kankam da var.
Sümeyye var.
Evet arkadaşlar. Baksanıza bu boncuk yani boncuğu tutmaya çalıştık ama hızlı hızlı indi buradan.
Arkadaşlar ben bu oraya gitmem lazım. Sümeyye.
Az önce de zaten Cemre gitti oraya.
Gidelim mi? Şuradan böyle geri geç. Oraya doğal ortamını bulacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar annemin terliklerini giydim. <laughs>
Oradan gizlice.
Evet arkadaşlar hemen gidip gelelim. Evet arkadaşlar videoyu durdurup yaptım. Şu an Neva'da şu an Neva'nın üstünde bir sürpriz var.
Aa, bir tane kedi var arkadaşlar.
İşte o arkadaşlar o.
O çok korkak bir kedidir. O en korkak.
Aynen. Yani onun ismi şeydi.
Onlar korkak kedi türleri arkadaşlar. Videoyu durdurayım.
Bu Cemre arkadaşlar.
Ya
Cemre kaçtı. Bak o kediye şey yapıyor.
arkadaşlar Cemre'yi yanlışlıkla kaçırdım.
Şu an iki tane, dört tane kavga var.
Arkadaşlar doğal ortamına geldik. Şu anda doğal ortamdayız. Arkadaşlar ben doğal ortama girmeye başardım.
Arkadaşlar. İşte arkadaş.
Burada doğal ortam var. Bakın.
Görüyorsunuz. Oradan baktığımız gibi.
Arkadaşlar göstereceğim. Ve
Aa, arkadaşlar.
arkadaşlar!
<laughs>
Arkadaşlar gördünüz mü?
Gör. Ne var, uzaklara gitme. Ne var, uzaklara gitme. <laughs> Yılan çıkabilir.
Arkadaşlar boncukta
Arkadaşlar az önce sesi duydunuz. Bu tekrar eğer izleyemediyseniz geriye alıp tekrar izleyin.
lazım. Arkadaşlar böyle kedileri eğer böyle severseniz kediler sizi böyle tırmıklıyormuş.
<laughs>
Bu doğal bir şey.
Evet zaten.
Doğal kedilerin için doğallığı arkadaşlar annesinin terliğini giydi İsmail'e.
<coughs> Evet zaten gösterdim onu. Arkadaşlar gördünüz mü? Eğer izleyemediyseniz bakın ne var, sakın buralara basma buralar çünkü yeni yeni şeyler ekleyecekler.
Tekrar izliyorum. Evet arkadaşlar.
Görüyorsunuz arkadaşlar, Cemre şöyle yakınlaştırayım.
Arkadaşlar ben Cemre'yi gizlice tutacağım.
Aa arkadaşlar işte boncu yani Cemre ve Doğa'ya karışan tamam, Cemre ve Doğa'ya zarar veren bak bak.
Sümeyye beni çeksin Sümeyye çek.
Oo! Ne yapıyor?
Bak kedi var ya.
Pati! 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 Pati!
Cemre dur, o senden çok büyük.
Al onu. Turuncu kedi. Pati git. Arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Al telefonu ne var? Arkadaşlar.